İnegölspor'un 2014-2015 sezonu öncesi Tepecikspor'dan kadrosuna dahil ettiği 26 yaşındaki başarılı orta saha oyuncusu Yılmaz Özeren Süper Kanal mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
İzmirspor altyapısına yetiştim. İzmir'de. İyi bir altyapı gördüm. Orada oynadıktan sonra İstanbul'a Gazi Osman Paşa ekibine transfer oldum. Orada 3. Ligde bir şampiyonluk yaşadım. Bir sezon 2. Ligde oynadıktan sonra Yeni Malatyaspor'a geçtim. Orada iyi bir kadroyla şampiyonluk hedefledik. Playoff'lara kaldık. Playoff'larda Fethiyespor'a elendikten sonra iyi bir geçirdiğim sezonu transfer olmak zorunda kaldım. Tepecikspor'a son gün transfer olarak geçtim. Geçen sene. Hem yönetim olarak hem oradaki ortam olarak çok zor bir ortam vardı Tepecik'te. Sıkıntılı bir süreçti ama benim için iyi bir sezon geçirdim.
İnegölspor'a geldiği günden bugüne yaşadıkları ile ilgili konuşan Yılmaz Özeren, Yeni Malatyaspor'a gittiğim zaman hem maddi hem de manevi olarak çok iyi transferler ve çok iyi ortam olacağını düşünüyordum. Ama iş sadece maddi boyutta kaldı. Benim için manevi ortam daha önemli diye konuştu.
Ben Yeni Malatyaspor'a gittiğim zaman çok iyi transferler, çok iyi ortam, hem maddi hem manevi olarak iyi ortam olacağını düşünüyordum ama sadece iş maddi boyutta kaldı. Ama bir futbolcu için manevi ortam daha önemli benim için. Ben öyle bakıyorum en azından. Ben buraya geldiğim ilk günden beri buradaki ortam, buradaki insanların bize yaklaşımı, basının yaklaşımı, halkın yaklaşımı, seyircinin yaklaşımı müthiş yani. Ben bu 8. senem profesyonellik hayatımda oynadığım 5. kulüp, hem maddi hem manevi çok iyi bir ortam gördüm. Burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Yani performansım da zaten buna bağlı. İyi bir ortama geldim. Onun için çok mutluyum yani. Burada çalışmalarımız olsun. Şaban Hoca'nın kurmuş olduğu ekip tam bir arkadaşlık ortamı, tam bir kolej havasında. İnşallah sonunu iyi getiririz.
Özeren geride bırakılan haftalar ve bu hafta oynanacak olan Göztepe müsabakası hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Bir yandan da puanlar almaya çalışıyoruz. Ve bunu da başarıyoruz. Geçen hafta 3 puanı kaçırdık. Ama deplasmandan getirdiğimiz bir puan çok değerlidir. Bu hafta Göztepe ile oynayacağız. Onlar da şampiyonluğun en ciddi adaylarından biri. Bizim bu maçı kazanıp ligde kendimizi göstermemiz gerekiyor. Diğer takımlara göstermemiz gerekiyor.
Başka?
Benim soracağım bir soru var mı burada?
Evet. Nasıl, heyecanlı mısın bu maç için?
Maç için heyecanlıyım abi çünkü doğduğum şehrin takımıyla oynayacağım. Onun için heyecanlıyım.
Güzel maç olacak.
Evet, inşallah kazanırız.
İnşallah kazanırız.
Güzel maç olacak. Zorlu bir maç olacak ama güzel bir maç olacak. İzleyenler inşallah keyif alır.